Video oyunlarına başlamak kolaydır. Genellikle herkesin deneyimi aynıdır. Şu an dünyada 3 milyar üzerinde oyuncu var. Bu da dünya nüfusunun neredeyse yarısı kadar. Belki siz de eski zamanlarda video oyunları oynamışsınızdır. Ancak video oyunları her zaman eğlenceli ve pozitif bir deneyim olmayabiliyor. Bazen hayal kırıklığına uğratabilirler. Hatta bazı durumlarda oyunlar kişiyi hayatta tutan bir şey olabiliyor. Bugün çocuklar için tasarlanmış oyunlar oldukça karmaşık hale geldi. Derinlemesine bakınca video oyunlarının karanlık yönlerini görebiliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bebek Panda diş bakımı. Panda dünyadaki en tatlı hayvanlardan biridir. Baby Bus çocuklar için YouTube kanalının maskotudur. Baby Bus 6 yaşına kadar olan çocuklara eğitim veren bir kanal olarak bilinir. Peki Baby Bus'ın ne kadar büyük olduğunu hiç merak ettiniz mi? YouTube'da 130 milyon abonesi var. Baby Bus yalnızca YouTube'la sınırlı kalmayıp çocuklar için mobil oyunlar da geliştiriyor. Bunlardan biri Baby Panda Dental Care. 27 Nisan 2020'de Google Play Store'da yayımlandığında 10 milyon indirmeye ulaşmıştı. Bu oyun 3 yaş ve üzerindeki çocuklar için tasarlandı. Oyuncular diş hekimi rolüne bürünüyorlar ve hastalar tatlı hayvanlar. İlk bakışta çok insancıl bir deneyim gibi görünüyor. Fakat Baby Panda Dental Care her zaman böyle değildi. 2017'de Chick World adlı başka bir oyun geliştiricisi Baby Panda Dental Care'ın kendi versiyonunu yayınlamıştı. Ancak bu versiyon Baby Bus'ın oyunuyla aynı isme sahip olmasına rağmen oldukça farklıydı. Görüntüleri çok rahatsız ediciydi. Oyunda yalnızca bir panda vardı ve bu panda çok kirliydi. Dişleri ise oldukça bozuktu. Bu versiyon gerçekten kötü bir deneyimdi. Oyundaki panda gerçek bir panda gibi görünmüyordu. İnsanlar gibi gülümsüyor ve gözleri açık şekilde bakıyordu. Diş tedavisi sırasında panda oyuncuyu korkutucu bir şekilde gözlemliyordu. Bu da çocuklar için çok daha korkutucu bir atmosfer yaratıyordu. 2019'da Chick World'un geliştirdiği panda dişçilik oyunu Play Store'dan kaldırıldı. Ancak oyun hala internet tarayıcısından oynanabiliyor ve adı Tatlı Panda Dişçiliği olarak geçiyor. Snow Queen'in Uçan Bıçağı. Frozen 1 ve 2 tüm zamanların en çok izlenen animasyon filmlerinden biri haline geldi. Frozen markası sadece film değil, aynı zamanda milyonlarca dolarlık ürün satışına da dönüştü. Bu tür ürünler genellikle çocuklar için tasarlanmış olsa da yalnızca fiziksel değil, dijital olarak da satışa sunuluyor. Bu her yerde karşımıza çıkan alışverişler ve oyunlar için de geçerli. Ama arada bir de ilk Frozen filminden gelen kötü karakter Hans var. Hans'ı vurmak grafiklerle oldukça etkileyici. Ama aynı zamanda rahatsız edici bir imaj da sunuyor. Bu tür alışverişler ne kadar garip görünüyor, değil mi? Birçok çocuk bu tür oyunlarda bir doktor rolüne giriyor ve alışverişlerin garip şekilde devam etmesini sağlıyor. Bir başka garip şey ise Elsa'nın doğumu. Oyuncu Elsa'nın doğmasına yardımcı olmak için bir doğum kesesi yapıyor. Bu durum çocuklar için oldukça garip bir deneyim sunuyor. Kaybedildiğinde ise Elsa bunu yapamayacak gibi mesajlar gösteriliyor.
Birçok çocuk bu tür oyunları seviyor. Fakat bazı alışverişler daha da kötü. YouTube'da çocuklar için üretilen alışverişler çoğunlukla garip ve sorunlu hale gelmiş durumda. Elsagate olayı yüzlerce, hatta binlerce çocuk videosunun garip ve rahatsız edici içerikler sunduğu bir durumun ortaya çıkmasına neden oldu. Majora's Mask'in arkasındaki gerçek. 90'larda büyüyen çocuklar Sega ve Nintendo arasındaki konsol savaşlarını hatırlayacaktır. Sonunda Nintendo kazandı ve bu başarıda Nintendo'nun aile dostu yaklaşımının büyük bir rolü vardı. Nintendo'nun pazarlama stratejisi sayesinde Zelda gibi büyük oyun serileri ortaya çıktı. Zelda'nın en popüler oyunlarından biri hala konuşulan eski klasiklerden biri olan Majora's Mask'tir. Birçok kişi Majora's Mask'i en garip Zelda oyunu olarak tanımlar. Ancak oyunun neden bu kadar çılgınca olduğunu anlamak biraz zor olabilir. Ocarina of Time'ın büyük başarısının ardından Majora's Mask 27 Nisan 2000'de Nintendo 64 için piyasaya sürüldü. Oyun o dönemin en ikonik müziklerinden birine sahipti ve tarihin en büyük video oyunlarından biri olarak kabul ediliyordu. Majora's Mask oldukça karanlık bir tona sahipti ve hikayesi de farklıydı. Birçok çocuk oyun boyunca ne yapacaklarını bilmedikleri için hikayeyi çözemediler. Oyunda güneşin düşmesi ve dünyayı yok etmesi gibi rahatsız edici öğeler vardı. Bu atmosferin korkutucu etkisi 3 gün içinde dünyanın yok olmasıyla ilgiliydi. Bazı karakterler Majora's Mask'te oldukça umursamazdı. Örneğin okul müdürü güneşin düşmesinden korkmuyor ve kayıtsız bir şekilde davranıyordu. Ancak son 6 saat kaldığında okul müdürü ağlayarak geleceğe dair korkularını gösteriyordu. Oyunda başarılı olursanız ve dünyayı kurtarırsanız mutlu bir son yoktu. Son kredilerde Termina'daki çoğu karakter kutlamalar yapıyordu. Ama Deku Butler gibi bazı karakterler hala hikayenin karmaşık ve garip yapısını devam ettiriyordu. Bu oyun gerçekten yaratıcı bir deneyim sunuyordu ve hala YouTube'da analiz edilmeye devam ediliyor. Sinistar ve korkutucu oyunlar. Birçok çocuk Sinistar'ı oynarken bu çılgınca güçler onları gerçekten korkutabiliyordu. Oyun internetin yaygınlaşmasından önce popülerdi ve çoğu oyuncu Sinistar'ın korkutuculuğuna karşı hazırlıksızdı. Sinistar'ı kazanan oyuncular oyunun zorluğu ve korkutucu ünü karşısında şaşkına dönebilirlerdi. Oyun 1980'lerin korkutucu arkade oyunları arasında önemli bir yer tutuyordu ve etkisi hala konuşulmaktadır. Oyun dünyasında zamanla şiddet içeren ve korkutucu atmosferlere sahip oyunlar daha yaygın hale geldi. Özellikle 90'lı yılların sonunda Full Motion Video, FMV oyunları gerçekçi grafikleriyle korku ve gerilim oyunlarının popülerleşmesini sağladı. Bu oyunlar arasında şiddetli temalar ve rahatsız edici içerikler barındıran yapımlar da ortaya çıktı. Night Trap gibi oyunlar bu dönemin en tartışmalı oyunlarından biriydi.
Prepare yourself for the conclusion of Night Trap.
They say curiosity.
Gerçek insanlardan oluşan bir kadroyla etkileşimli bir FMV oyunuydu. Ve şiddet aileler ve hükümetler arasında büyük tartışmalar yarattı. Çocuklar için uygun bulunmayan bu tür oyunlar video oyunlarına karşı daha sıkı denetimlerin getirilmesine neden oldu. Phantasmagoria'da başka bir karanlık FMV oyunuydu. Bu oyun bir yaratıcının gizli bir kasabada hayatta kalmaya çalıştığı bir hikayeye dayanıyordu. Oyunda korkutucu sahneler ve şiddet öğeleri özellikle genç oyuncular için oldukça rahatsız ediciydi. Night Trap kadar tartışmalı olmasa da yine de büyük tepki almış ve birçok kişi tarafından aşırı derecede korkutucu ve rahatsız edici bulunmuştu. Newgrounds ve Flash oyunlarının sonu. İnternetin ilk yıllarında Flash oyunları çevrimiçi kültürün önemli bir parçasıydı. Newgrounds gibi platformlar oyunculara hem yaratıcı hem de eğlenceli içerikler sunuyordu. Ancak 31 Aralık 2020'de Adobe Flash Player'ın desteğinin sona ermesiyle Flash tabanlı oyunlar büyük ölçüde kayboldu. Bu oyunlar internetin altın çağının simgelerinden biriydi. Ancak bu geçişin ardından bazı oyunlar eski Flash oyunlarının nostaljik etkilerini devam ettirdi. Friday Night Funkin' adlı ritim oyunu Flash oyunlarının mirasını yaşatan bir yapım olarak popüler oldu. 2021'de çıkan bu oyun genç oyunculara eski internet kültürünü hatırlattı ve TikTok, YouTube gibi platformlarda hızla yayıldı. Oyun aynı zamanda Flash oyunlarının karanlık ve bazen korkutucu yanlarını da gözler önüne seriyordu. Friday Night Funkin', Newgrounds'taki eski Flash oyunlarının tarzını benimseyen bir yapım olarak dikkat çekti. Oyunun ana karakteri Pico, Flash oyunlarının klasik figürlerinden biridir. Ve oyuncular bu oyunla birlikte nostaljik bir deneyim yaşıyor. Hotel 626. Korkutucu bir FMV deneyimi. Başka bir korkutucu FMV deneyimi de Hotel 626 idi. Bu oyun oyuncuları gerçekçi bir şekilde korkutmak için mikrofon ve web kamerası kullanıyordu. Oyunculara verilen görevler giderek daha tehlikeli ve rahatsız edici hale geliyordu. Bu tür oyunlar çocuklar için tam anlamıyla korku dolu bir deneyim sunuyordu. Hotel 626'nın en dikkat çeken yönlerinden biri oyun içinde gelen gerçek telefon aramalarıydı. Oyuncular telefonlarına gelen çağrılarla oyun dünyasında daha da fazla korku hissi yaşıyorlardı. Hotel 626'nın özellikle rahatsız edici olan kısmı bir Polaroid fotoğrafına dönüşme ve bunun sonunda korkutucu bir şekilde oyun içine entegre olmasıydı. Bu oyun 2011'de kapatılmasına rağmen hala unutulmaz bir korku deneyimi sunmaya devam ediyor. Fakat en garip tarafı şu ki Hotel 626 aslında Doritos adlı atıştırmalık markasının bir reklamıydı. Evet, bu korku dolu oyun aslında bir pazarlama hamlesiydi. Bu tür oyunlar korku ve reklamın birleşiminden ne kadar rahatsız edici sonuçlar doğabileceğini gözler önüne seriyor. Video oyunlarının çocuklar üzerindeki etkisi.
Video oyunları çocuklar için çok çeşitli deneyimler sunabiliyor. Bazıları eğlenceli ve öğretici, bazıları ise rahatsız edici ve korkutucu olabiliyor. Oyun dünyasında bazen çocukların daha derin düşünmeye başlamalarına yol açan oyunlar, bazen de onlara korku dolu anlar yaşatabiliyor. Ebeveynlerin ve eğitmenlerin çocukların oynayacağı oyunları seçerken dikkatli olmaları önemlidir. Bu tür oyunların içeriklerini gözden geçirmek ve çocukların uygun yaş seviyelerine göre oyunlar oynamalarını sağlamak onların sağlıklı bir şekilde oyun oynamalarını sağlar. Video oyunları doğru kullanıldığında faydalı olabilirken yanlış oyunların etkisi çocuklar için zararlı olabiliyor. O yüzden oyunların sadece eğlence değil, aynı zamanda eğitim aracı olarak da kullanılabileceğini unutmamalıyız. Oyun dünyasının karanlık tarafları ise her zaman uyanık olmamızı gerektiriyor.